İşte başlıyor azap. Sakın korkmayın. <laughs> Arkadaşlar cümleten herkese selamlar dilerim. Bu akşam yayında olamayacağım. Öncelikle onu duyurayım kitleme. Bu akşam kendime zaman ayıracağım. Biraz daha böyle işlerim var, onları yapacağım. Bir de mahkeme işleriyle uğraşıyorum. Şuradaki evrakta gördüğünüz gibi noterden geliyorum. Vekalet işleriyle uğraştım. Şimdi kısa kısa konuları geçeceğim. Çok uzun durmayacağım. Öncelikle onu söyleyeyim. Videoyu da uzatmamaya çalışacağım. Anlayışınız için teşekkürler. Bu konularda beni seviyor, destekliyorsanız like atmayı, yorum atıp görüş bildirmeyi unutmayalım. Şimdi arkadaşlar bir tane başı kel, boynu bükük bir şahıs <laughs> şey diyor, beyin kıvrımları falan diyor. Allah Allah. Arkadaş diyor ki ya, kısaca lafı hiç uzatmayacağım. İddiası şu, diyor ki Forum TR'nin diyor benimle alakalı hırsızlık falan filan konularını sildiğini kanıtla, 33 tane mini PC sana göndereceğim diyor. Evet, hemen kanıtlayalım sevgili başı kel, boynu bükük arkadaş. Arkadaşlar burada benim çekmiş olduğum bir video var. Biraz amatör ama tadı güzel. İzleme seyir zevki de iyidir. Tavsiye ederim. Şöyle büyüttüm. Dur bir dakika. Şu webcam'imi kapatıyorum bu video için. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bu Forum TR'de arkadaşın adına açılmış olan konular, ya o kadar çok konu açılıyor ki bu şahısla ilgili artık forum da bıkmış, tek bir konuya toplamış. Burada bir şahıs tamamen forum kurallarına uygun şekilde resimler paylaşmış. Gördüğünüz gibi bakın burada satış konuşmaları şeyler. Kişisel verilere baktım. Kişisel veriyi göremedim. O yüzden rahatça paylaşabiliriz. Ya adam zaten sansürünü yapmış kişisel verileri. Gördüğünüz gibi yani burada da şahıs paraları alıyor. Evet, devam ediyoruz. İn canım, in canım, hızlı birazcık. Evet, burada devam ediyor. Buradaki konu şu arkadaşlar. Şahıs burada da yazdığı gibi 3000 lira fazla para yollamış. Arkadaş bu parayı bir türlü geri göndermiyor. Buradaki şahsa. Tabii ki şunu da belirteyim. Şahsın iddiasıdır. Ben sadece paylaşıyorum. Ve forumun tepkisini göstereceğim şimdi sizlere arkadaşlar. Ya bu tamamen şahsın iddiası. Konuya ben vakıf değilim. Herhangi bir şekilde iddiam yok. Sadece bunu paylaşıyorum şahsın talebi üzerine. Bakın burada şahsı tehdit edersen sana söverim, şöyle yaparım, böyle yaparım. Tehdit ediyor açık açık.
Adam şey demiş sadece, yarın birkaç forumda görürsün kendini, yani parasını istemiş adam, bir türlü alamamış, 2-3 gün beklemiş. Yani açık açık demiş ki paramı ödemediği için size paylaşacağım demiş. Burada gördüğünüz üzere. 2-3 gün olmadı ki 20 günü geçti yani demiş adam. 20 gün. Aga yani başkalarının parasıyla sen nasıl yatırım yapıyorsun? Bu ne demek? Ya 20 gün adam faize koysa parayı belki 300-500 lira faiz alacak. Burada da zaten görüyorsunuz son olarak arkadaş bana botçu iftiralarında bulunuyordu. Yani bu kendi yazısı, kendisinin WhatsApp yazısı diye tahmin ediyorum. Eğer ki ShopMob değilse. Açık açık burada Instagram, YouTube, Twitch, Twitter, TikTok, bot takipçi, izlenme, beğeni. Kanka ya sen ne temiz bir adamsın ya. <laughs> Arkadaşlar açık açık ya gözünüzün önünde. Ve bu da bu arada illegal bir iş. Kendi kimliğini kullanarak bunu yapman bile seni hapis yatırır. Yani sen yani bu zamana kadar nasıl büyüdün? Tarlada mahsul müydün? Hıyar mıydın? Tohum muydun? Aga siz nasıl yetişiyorsunuz ben anlamıyorum ya. Arkadaşlar şu bir kişiyi illegal işten dolayı hapse attırır. Sadece şu yazı bak. Kendisinin WhatsApp'ından gelen bir yazı. Hiçbir şekilde şahıs sanırım cevap alamamış. Ödemeyi de alamamış. Şimdi arkadaşlar şahıs diyor ki benimle alakalı konuları forum silmiyor. Kanıtlı 33 mini PC. Kanıtlayalım kurban. Abi Forum TR'deki aynı konuya geliyoruz. 54. sayfaya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi 54'teyim. Resimler kaybolmuş. Resimler yok arkadaşlar. Şu resimler neyi bilmiyorum ama o resimler direkt şey olarak geldiği için resimleri birileri silmiş. Resimleri birileri silmiş arkadaşlar. Acaba neden? Şimdi arkadaşımız yani ya bu kadar da ya sinek küçük mide bulandırıyor ama yani maalesef ki üstünde durmamız gerekiyor. Biz öğütücüyüz kanka, biz öğütürüz. Kankam 33 mini PC nasıl yapalım? Sen mi gönderirsin? Avukatım aracılığıyla hakkında açılan davalardan kendini aklayamadığında avukatım aracılığıyla haciz mi ederiz? Nasıl yapacağız o işi? Hadi buyur. Ha arkadaşlar kanıtla dedi, kanıtladım. Sen mi gönderirsin? Hakkında bak noterden geliyor ama sen 1,5K değerin var mı bizim gözümüzde? Bence yok. 1,5K para ödedim. Yani artık bilmiyorum kankam, delikanlı adam hani delikanlı abi ayakları yapıyor ya, sözünden de dönmez. Buyur.
Buyur. Sana diyor sana, bana demiyor. <laughs> Kanka ne oldu ya? Forumcular. Kardeş iddiamın arkasındayım. Sizlere çok yüklendiğimi biliyorum. Ya her kişi, şahıs, kurum gibi siz de yozlaşmışsınız maalesef ki. Bu sektörde yani ben bizzat tanıdığım bir insan zaten rüşvet alarak, sizin forum moderatörünüz rüşvet alarak şahsın hırsızlık konusunu sildi. Mesela forum, Ünsal abi bu resimler niye silindi abi? Adam sansürlemiş. Hiçbir kişisel veri yok. Paylaşanı tanımıyorum. Ya bak, hak sahibine belki para verilmiştir, belki verilmemiştir. Zaten 3000 TL küçük bir para. Onu bilmem. Bu resimler niye siliniyor mesela Ünsal abi? Sebebi ne? Hadi bana bir açıklayla bunu. Şimdi sevgili dostlar, neyse bu konular aciz insan konuları. Kankam ya mahkemede görüşürüz seninle. Umarım iyi bir avukat tutacak kadar paran vardır. Çelişkili bir insansın. Bir diyorsun sigara param yok, açım. Anam babam alıyor sigara param. Bir diyorsun ki 33 tane mini PC veriyorum. Bu durumda sen takipçilerin ya da seni izleyen <laughs> yoksun kişiler şunu demiyor mu? Bre sokuk. Sat bir tane mini PC, al sigaranı. Çözüm. Basit bir çözüm. Çelişkilerle dolusun. Yani 33 tane mini PC artık nasıl gönderirsin bilmiyorum. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, işte başlıyor azap dedik. Başlıyor azap. Burada İbrahim Haskoloğlu'nun net bir biçimde şeye girdiğini görüyoruz. 400K'da görüntüleme almış. Kara para konusuna girmiş. Kısaca okuyayım müsaadenizle. Uzun süredir uğraştığım yasa dışı bahis ve kara para aklama konusuyla ilgili, hıçkırık tuttu pardon. Devletin yetkili isimlerine elimdeki tüm verileri ve isimleri iletme fırsatı buldum. Yasa dışı bahis konusunun ciddi şekilde ele alındığını görmek sevindirici. Umarım Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kökünü kazıyacağı sözü gerçekleşir inşallah. Çok fazla gencimiz canına kıyıyor, ailesine kıyıyor, kendine kıyıyor. Ya bu konuda ben çok hassasım, açık söyleyeyim. Hiçbir insan kumar işine bulaşmasını tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Kumarın kazanan her zaman kasadır. Kasa kazanamazsa kasa batar hocam. Akıllı olun. Sizler görmeseniz de bu yasa dışı bahis yüzünden her gün onlarca insan intihar ediyor. Kesinlikle katılıyorum. Kumarın her türlüsünü oynatan, teşvik eden kim varsa umarım adalet karşısında hesap verir. Bu operasyondan uluslararası boyutlara ulaşabileceğini düşünüyorum demiş Haskaloğlu kardeşimiz. Biz de elbette ki yorum attık. Dedik ki bu konulara biz de değindik diye her gün tehdit alıyoruz, şantaj alıyoruz, şöyle alıyoruz, böyle alıyoruz. Mesela <laughs> 33 tane mini PC gönderecek olan arkadaş.
Diyor ki videosu bak bak köylü kurnazına bak bak diyor ki sen diyor bizi dava edersen diyor seni kendi davanda yargılatırız diyor. Bak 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 bak. Kanka elini ayağını tutan yok ki. Sat bir tane mini PC'ni ver avukata vekalet. Aç dava. Ya da atıyorum şey yap. Ne onun adı? Zaten kitleni sen yönlendiriyorsun da benim hakkımda asılsız davalar açsınlar diye. Şimdi kankacığım dava açabilirsiniz. Bakın ben hiçbir zaman şunu demem. Ben sütten çıkmış ak kaşığım. İlla ki hatalarımız yanlışlarımız vardır. Varsa da yargı önünde çıkarız. Derdimizi anlatırız, meramımızı anlatırız, aklanırız ya da hapse gireriz ya da para cezası alırız. Hiç sıkıntı değil. Şikayet edebilirsiniz değerli dostlar. Ben bak nasıl her sorumlu vatandaş gibi şikayet ediyorum. Haskaloğlu'na teşekkür ediyorum. Duyarlı olduğu için, bu konularda tehdide, şantaja boyun eğmediği için. Umarım bu konu çözülür. Ya artık ben umudumu kesmiştim, <laughs> onu söyleyeyim. Lan dedim oğlum ne zamandır paylaşacağım da ya ortaya bombayı koydu adam gitti. Ben de yardım amaçlı video çektim. Durumu anlattım yani daha detaya girdim. E abicim ortalık 56 oldu. Kitle bana saldırıyor. Pazarcı bana saldırıyor. Farmcı bana saldırıyor. Forumcu bana saldırıyor. Siteler bana saldırıyor. Oyun şirketi henüz bir hamle görmedik de. Yani onlar da saldırmak için fırsat kolluyordur diyeyim. Yani bir kanunsuz bir hatamız ya da onlara nazaran bir yanlış söylemimiz olursa illaki marka karalamadan onlar da bize dava açarlar. Ya bir anda odak noktasına düştüm arkadaşlar. Sıkıntı var mı? Yok. Ben hakkımı ararım arkadaş. Şimdi sevgili <laughs> beyin kıvrımları olan arkadaşım. Nasıl yapacağız? 33 mini PC'yi eve mi gönderirsin? Haciz memurlarıyla biz mi gelip alırız davalardan sonra? Yani 4 dava Haskaloğlu açıyor. Şu an ben avukata dosyaları gönderiyorum. Henüz biz şey yapmadık. Suç duyurusuna geçeceğiz. Vekaleti falan verdim. Nasıl yapacağız? <laughs> Hiç beklemiyordum değil mi böyle bir video? Sevgili dostlar, medya böyle bir şeydir. Medyada eğer ki manipülasyona uğrarsanız dürüst insanlardan, namuslu insanlardan nefret etmenize sebep olur medya. Ve şerefsiz, haysiyetsiz insanlara sempati duymanızı, hatta belki onları sevmenizi bile sağlayabilir. Medya böyle bir organdır arkadaşlar. Umarım bilinçlenebilmişsinizdir, uyanabilmişsinizdir. Bir de bak şunu söyleyeyim. Arkadaş sürekli kanıt, kanıt, kanıt. Kardeşim ben kanıt koyduğumda sen telif atıyorsun. He. <laughs> Şahısla ilgili ben daha fazla muhatap olmayacağım. Yani bu da son artık kendisine lop lop geçirişim mi diyeyim artık bilmiyorum. Ya son bozuşum diyeyim artık. Daha fazla ikili diyaloğa girmeyeceğim. Night yayıncılarıyla da diyaloğa girmek istemiyorum. Mümkünse adımı geçirmeyin yayınlarınızda. Benim için konu kapanmıştır. Yani sadece zamanınızı bekleyin arkadaşlar. Yani bu davalar illaki bir yerde karşınıza çıkacak. Bir şekilde karşınıza çıkacak. Avukatımla ilgili de bilgi vereyim. Avukatım gerçekten dişli bir insan. Çok dişli bir insan. Benim avukat versiyonum <laughs> diyebilirim. Ben özellikle bu davaları şeye vermek istiyordum. Benim iş davası avukatına. O da çok dişli, çok böyle ensesi kalın bir adamdı. O bilişimden anlamıyorum kardeşim dedi. Yani çok ısrar ettim. Abi dedim bunu anca sen çözersin falan. Bilişimden anlamıyorum dedi. Allah karşımıza daha iyi bir avukat çıkardı. Hem bilişim avukatı hem de bana yardımcı oluyor. Ben de ona yardımcı oluyorum. Teşekkürler arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için. Like atmayı, beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. O resimleri Ünsal abi niye sildiniz bilmiyorum. Sizler de yani bu konularda gerçekten ciddi bir şekilde araştırılmalısınız diye düşünüyorum. Taraflı bir medyacılık yaptığınızı ben düşünüyorum. Mesela bu resimler niye silindi abi? Yorum atabilirsiniz. Yorumları ben silmiyorum. Halka açıktır yorumlarım. Görüşürüz arkadaşlar. Cümleten kendinize iyi bakın. Ailenizle, sevdiklerinizle güzel zaman geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.